İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, nitelikli dolandırıcılık ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve kurulan örgüte üye olma suçlarına yönelik on beş ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Sibergöz dokuz operasyonlarında toplam otuz yedi şüpheli şahsın yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, nitelikli dolandırıcılık ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve kurulan örgüte üye olma suçlarına yönelik on beş ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Sibergöz dokuz operasyonlarında toplam otuz yedi şüpheli şahsın yakalandığını belirterek operasyonlara devam edildiğini kaydetti. Bakan Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu bilgileri verdi. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki futbol ve diğer spor müsabakalarında yasa dışı bahis oynatanların, bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapanların enselerindeyiz. Onlara göz açtırmayacağız. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız koordinesinde Gaziantep Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından Gaziantep, Manisa, Kocaeli, İstanbul, Mersin, Ankara, Adana, Bursa, İzmir, Antalya, Erzurum, Gümüşhane, Kayseri, Malatya, Düzce olmak üzere on beş ilde eş zamanlı olarak yapılan Sibergöz dokuz operasyonlarında bilişim sistemlerinin kullanarak nitelikli dolandırıcılık suçlarını işleyen toplam otuz yedi şüpheli yakalandı. Bu şahısların vatandaşlarla oltalama siteleri üzerinden araç sigortası yapmak vaadiyle irtibat kurdukları, sahte araç satış ilanlarıyla kapora bedeli talep ederek bu kişileri dolandırdıkları, kırk dokuz müştekiden haksız kazanç sağlandığı ve yetmiş milyon T L banka hesap hareketliliği tespit edilmiştir. Operasyonda tabancalara, muhtelif miktarda metamfetamin, uyuşturucu maddeye ve çok sayıda dijital materyale el konulmuştur. Operasyonları gerçekleştiren polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Milletimizin duası sizinle. Yasa dışı bahisçilere karşı operasyonlarımız artarak devam edecek.